Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lirricali nasibun mimma terakel validani vel akrabun ve linnisai nasibun mimma terakel validani vel akrabune mimma kalle minhu ev kesur. Nasiben mefruda. Sure Nisa ayet 7. Nisa suresi Medine'de nazil olmuş bir sure. Bakara, Ali İmran sureleri gibi Medine'de nazil olan bu sure Medine toplumunu oluşturuyor. Medine toplumuna yeni bir düzen veriyor ve kıyamete kadar Müslümanım diyen ve Müslüman olmak isteyen kimseler içinde bir yeni düzenleme yapıyor. Evliliği ve yetimlerin mal ve mülkünü düzene koyan ayetlerden sonra şimdi de mirasla ilgili ayetler geldi Nisa suresinde. Bir savaşta bir Müslüman şehit oldu. Onun malını hemen kardeşleri bloke etti. O Müslümanın geriye bıraktığı yetim kızlar vardı, hanımı vardı. Onlara hiçbir şey kalmadı. Çünkü önceki dönemlerde kim güçlüyse malı o alıyordu. Hatta ölen kimsenin hanımına bile mirasçılar, yani erkek tarafı dilediği şekilde sahip olabiliyorlardı. Ve Müslüman hanım geldi, ya Resulallah dedi, işte kocam şehit oldu. Yetime kızlarım var ama kızların amcaları malların hepsini götürdüler. Biz ne yapacağız dedi. Rabbimiz Teala yeni düzenleyen ayetleri indirdi. Mirasa yeni bir düzen verdi böylece Rabbimiz Teala. Yani toplumun daha önce bu ayetler gelinceye kadar ki uygulamalarını Rabbim artık bıraktırdı Müslümanlara. 7. ayet Nisa suresi Lirricali nasibun mimma terakel validani vel akrabun. Ana ve babanın ya da akrabaların bıraktığı mirastan erkeklere bir pay var, bir nasip var. Velin nisai nasibun mimma terakel validani vel akrabun. Yine ana ve babanın yahut akrabaların bıraktığı mirastan da kadınlara da bir pay var. Erkeklerin de mirasta hakkı var, kadınların da. Mimma kalle minhu ev kesur. Az ya da çok. Az ya da çok.
Önemli olan Rabbimiz Teala'nın taksimine Müslümanların razı olmasıdır. Çok olduğu zaman miras uygulanacak da az olduğu zaman uygulanmayacak. Yahut az olduğu zaman bu ayetler uygulanacak da çok olduğu zaman uygulanmayacak değil. Yani ölen bir kimsenin mirasında önce yetkili Allah'tır ve Allah diyor ki kadınlara, erkeklere ben bir pay, bir nasip ayırdım. Ayrıca Sure Nisa ayet 8 ve izâ hadaral kısmete ulul kurba vel yetâmâ vel mesakin. Ölen bir kimse öldü. Hemen hemen onun borcu varsa gelecek ayetlerden ödenecek. Vasiyeti varsa yerine getirilecek ve geriye mal bırakmışsa o mal da mirasçılar arasında taksim edilecek. Bu miras taksimi yapılırken akrabalar da bulunacak, yetimler de bulunacak, başka yetimler ve fakirler de orada bulunabilecek. Yani bir aile, bir köy düşünün. Ölen bir kimse var, miras paylaşılacak ve herkes o miras paylaşımına şahit. Çünkü bir ibadet yapılıyor. Namaz gibi, oruç gibi miras taksimi de bir ibadet ve herkes ona şahit. İşte o anda diyor ki Allah, ferzukuhum minhu, o mirastan hak ve pay sahibi olanlara verdiğiniz gibi akrabalara da, yetimlere de, yoksullara da birazcık bir şeyler verseniz bu güzeldir. Verin onlardan, rızıklandırın onları. Ve kulu lehum kavlen marufa, verecek bir şey bulamıyorsanız bile hiç olmazsa güzel sözler söyleyin. Sanki miras paylaşılmadan önce biraz ayrılacak yetimler, yoksullar, fakirler, akrabalara hediye cinsinden bir şeyler verilecek. Bu güzel olur diyor Rabbimiz Teala. Yani Allah mirasın, malın, mülkün, servetin sürekli dağılımını istiyor. Bir elde toplanmasını, bloke edilmesini istemiyor. Sure Nisa ayet 9. Vel yahşellezine lev teraku min halfihim zürriyeten daafen khâfu aleyhim fellettekullah ve lekulu kavlen sedida. Miras taksimi yapan Müslümanlara, mirasa hak kazanan Müslümanlara diyor Allahu Teala, siz düşünün, yani çevrenizdeki o yoksul, o fakirler gibi olabilirsiniz. Yani siz bu dünyadan ayrılmışsınız, geriye küçük çocuklar bırakmışsınız ve bir de miras bırakmamışsınız. Bu arada başkalarının mirasına ya da başkalarının servetinden sizin çocuklarınıza gelmesini istemez misiniz? Nasıl ki siz kendi çocuklarınızın muhtaç duruma düşmesini istemiyorsanız, şu anda çevrenizdeki muhtaç durumda olanlara da verin bir şeyler. Allah'tan ittika etsinler insanlar ve de güzel söz, hak söz söylesinler emrini veriyor Rabbimiz Teala. Yani işi hem hukukla hem de imanla Rabbimiz çözümlüyor.
Evet, mirastan kimsenin pay hakkı yok. Mirasçılarının dışında fakirler, yoksullar ya da yetimler ya da akrabalar. Ama hak sahibi, yani hukukun, miras hukukunun hak vermediği kimselere ahlakın ya da imanın hak vermesi söz konusu burada. Kendinizi düşünün, diğer Müslümanları da kendiniz gibi düşünün ve bundan dolayı kimseye kimseye cimrilik yapmayın der. 9. ayet Nisa Sûresi. Sure Nisa ayet 10. İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen. Mirasa hak kazanan yetimler olabilir. Bu arada büyükler olabilir. Buluğ çağını geçmiş ya da olgun yaşında kimseler olabilir. Çünkü mirasta sadece hak sahibi çocuklar değil, kızlar değil, erkek çocuklar değil, hanımlar değil. Ana, baba, oğullar, kızlar, hatta oğul ve baba olmazsa kardeşler. Geniş bir açılım var mirasta. Ve Allah dikkat çeker, dikkat edin der. İnnellezîne ye'kulûne emmâlel yetâmâ zulmen. Yetimlerin mallarını haksız yere zalimce yiyenler, Ya Rabbi sen bizi koru. İnnemâ ye'kulûne fî butunihim nâra. Onlar sanki karınlarını ateşle doldurmuşlar demektir. Yani kim haram bir mal yerse ve bilhassa özellikle yetimin malını haksız olarak yerse karnını ateşle doldurmuş. Yani cehenneme gidecek demektir. Ve seyaslevne saira, ve o kimse karnını ateşle dolduran cehenneme gidecektir. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Nisa ayet 11 ve bu ayetle de ki 11, 12. ayetler miras taksiminin, paylaşımın nasıl olacağını söylüyor. 13 ve 14. ayetler de son değerlendirmeyi yapıyor mirasla ilgili. Yusikumullah fi evladikum lizzekeri mislu hazzal unseyeyn. Önce çocuklarla başlıyor anlatıma ayet. Rabbim diyor ki kendisi, Allah size yasa olarak belirler, vasiyet eder ve bildirir ki size mirasa hak sahibi olan çocuklarınızın miras paylaşımı şöyle olacak. Erkekler iki kız payı, iki kız hissesi alacak. İki kız var mirasçı, bir erkek var. Kalan mirasın diğerleri de aldıktan sonra 3'e 3 çocuğa karşılık 4'e paylaşılacak. Kızlar birer sehim alacak, erkek çocuğu ise iki sehim alacak. Çocukların fazlalığında da aynen bu kural uygulanacak. Yani mirasta kız çocuğu bir alırken erkek çocuğu iki alacak.
Ve in kunne nisaen fevkat neteyni, mirasçı olarak erkek çocuğu yok ama kız çocuğu var. Kız çocukları da ikiden fazlaysa felehunne thulutha ma terak, terekenin mirasın 3'te 2'si o kızlarındır. Kaç kız varsa 3'te 2 miras onlara paylaşılacak. Ve inkânet vahideten, mirasçı erkek çocuk yok. Tek bir kız var. Felehen nısıf, mirasın yarısı o kız çocuğunundur. Veli ebeveyhi, mirasçı ana ve baba ise ölen kimsenin ana ve babasısa ve mirasa o da hak sahibidir. Ölen kimsenin ana ve babasına ise likülli vahidin minhümes südüs, her birine 6'da 1. Tekrar ediyorum. Ölen bir kimsenin ana ve babası sağsa ölen kimsenin mirasına çocuklar nasıl hak sahibi ise ana ve baba da hak sahibidir. Eş de hak sahibi olacak, o da gelecek. Ana ve baba 6'da 1 hisse alacaklar. Mimma terake inkâne lehu veled. Ölen kimsenin oğlu varsa ana baba 6'da 1 alacak. Ana 6'da 1, baba 6'da 1. Fe in lem yekun lehu veledun. Ama ölen kimsenin çocuğu yoksa, oğlu yoksa ve verisehu ebevahu, ona ana ve babası miras oluyorsa feli ümmihi sülüs, anaya 3'te 1. Diğerleri babaya ait olacak. Fe in kâne lehu ihvetun, ölen kimsenin kardeşi var mirasçı. Feli ümmihi südüs, anaya 6'da 1. Min ba'di vasiyetin yusi biha evdeyn. Ölen kimsenin borcu ödenecek. Ölen kimsenin vasiyeti varsa benim malımdan şunları şunları filanlara verin demişse o da yerine getirilecek. Sonra kalan mal bu şekilde taksim edilecek. Âbâüküm ve ebnâüküm lâ tedrûne eyyuhum akrabu leküm nefa. Babalarınız ya da çocuklarınız hangisinin size faydası olacağını Allah bilir. Yani bazen mirasçı babalar olur, bazen oğullar, kızlar olur. Yani mirasa da, yetimliğe de, hayata da, ölüme de insanların müdahalesi de yok, zaten gücü de yok. Allah diyor ki bakınız, hayatı ben verdim, ölümü ben takdir ettim, malı da ben verdim. Dolayısıyla hayatınıza karışmaya da, mal ve mülkünüze, mirasınıza da karışmaya yetkili benim diyor. Farizaten minallah. Bu Allah'tan bir farz. Allah böyle istiyor ve böyle farz kılmış, böyle yasa olarak belirlemiş. İnna Allahe kâne alimen hakima. Muhakkak ki Allah alimdir, hakimdir. Bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir ve bilgisi de doğrudur.
Oğul 2 alırken kız 1 alacak. Ana baba mirasçı olduğu zaman eğer oğul varsa ana baba 6'da 1 alacak. Oğul yoksa ana 3'te 1 alacak. Kardeşler varsa ana 6'da 1 alacak ve ayrıntısı hem diğer ayetlerde ve hem Peygamberimizin sünnetinde var. Sure Nisa ayet 12 mirasla ilgili açılım devam ediyor. Veleküm nısfü ma terake ezvacüküm in lem yekun lehunne veled. Allahu Teala diyor ki size hanımı ölen Müslümanlara söylüyor. Hanımlarınızın bırakmış olduğu malın, mirasın yarısı sizindir eğer hanımlarınızın çocuğu yoksa. Bir hanım öldü, çocuğu yok. Onun kocasına yarısı, malının yarısı kocasının oluyor. Fe en kâne lehunne veled, ölen hanımın eğer çocukları varsa veledün felekümur rubu'u mimma terakne. Bu sefer mirasın dörtte biri kocasının oluyor. Min ba'di vasiyetin yusine biha evdeyn. Ve o hanımın borcu varsa borcu ödenecek, vasiyet varsa vasiyeti yerine getirilecek ondan sonra. Tekrar ediyorum, bir kimse öldü, ölen hanım çocuğu varsa kocasına 1/4, çocuğu yoksa kocasına 2'de 1 yarısı miras olarak verilecek. Borcu varsa ödendikten sonra ve vasiyeti varsa yerine getirildikten sonra. Ve lehunne rubu'u mimma teraktum in lem yekun leküm veled. Bu sefer ölen kimse erkek. Sizden biri öldüğü zaman eğer çocuğu yoksa mirasın 1/4'ü hanımının ya da hanımlarınındır. Tek hanım varsa 1/4'üne o sahiptir. İki hanım varsa 1/4'ünü ikisi paylaşacak. Üç hanım varsa üçü paylaşacak. Dört hanım varsa dördü paylaşacak. Yani ölen bir kimse, bir erkeğin çocuğu yoksa mirasının 1/4'ü hanımının ya da hanımlarınındır. Bir hanımsa hepsi onun, fazlaysa paylaşılacaktır. Fe en kâne leküm veledün, ama ölen bir kimsenin yani erkeğin çocuğu varsa, çocuğunuz varsa diyor Rabbimiz Teala, felehunne thumunu mimma teraktum. Bırakmış olduğunuz malın 8'de 1'i. Çocuk yoksa 1/4 hanımların, çocuk varsa 8'de 1'i hanımlarınızdır, hanımlarınızındır. Bir hanımsa 8'de 1 hepsi, yoksa 2, 3, 4 hanımsa 8'de 1 hepsi paylaşacaktır. Min ba'di vasiyetin tusune biha evdeyn. Yine o ölen sizler diyor Rabbimiz Teala erkeklere, Borcu varsa borcu ödenecek önce, vasiyeti varsa vasiyet yerine getirilecek, sonra miras taksim edilecek. İşte hanımlara bu kadar verilecek. Ve en kâne raculun yurathu kelaleten ev imraetun ve lehu ehun ev uhtun. Bir kimse öldü. Ölen kimsenin babası ve oğlu yoksa ona da kardeşleri mirasçı olacak. Mirasçı olmuşsa ya da bir kadın öldü, onun da kocası, onun da babası ve çocukları yoksa, erkek çocuğu yoksa ve kardeşleri velehu ehun ev uhtun, bir erkek ya da bir kız kardeşi onun mirasçısı ise felikulli vahidin minhume sülüs, onlardan her birine 6'da 1 pay verilir. Fe in kânu ekstra min zalik, ama kız kardeşler erkek kardeşler çoksa fehum şurakâ'u fi's-sülüs, 3'te 1'de onlar ortaktırlar. Yine min ba'di vasiyetin yusa biha evdeyn. Babası ya da oğlu olmadığı halde ölen kadın ya da erkeğin borcu varsa önce borcu ödenecek, vasiyeti varsa vasiyeti yerine getirilecek, gayra mudar, kimseye de zarar vermeden, haksızlık yapılmadan mirası böylece kardeşlere de ulaşmış olacak. Vasiyete minallah. Bu da Allah'tan bir vasiyet. Allah'tan bir yasa. Vallahu alimun halim. Allah bilendir, Allah halimdir. Bu Nisa Sûresi 12. ayette de eşler öldüğü zaman miras nasıl taksim edilecek? Onu bildirdi Rabbim. Ölen kadınsa, çocuk yoksa eşi yarısına ulaşacak mirasın. Ölen kadın çocuğu varsa eşi 4'te 1'e. Ölen erkek çocuğu yoksa eşi ya da eşleri 8'de 4'te 1. Ölen erkek çocuğu varsa eşi ya da eşleri 8'de 1. Ölen kimsenin babası ya da oğlu yoksa, mirasçı değilse kardeşlerine de hisseleri verilecek. Ve Nisa Sûresi 13. ayet. Nisa Sûresi bu 13 ve 14. ayetlerle de mirasın genel değerlendirmesini yapıyor. Diyor ki, tilke hududullah. İşte bunlar Allah'ın hududu. Ey şimdiye kadar şu veya bu şekilde miras taksimi yapan Müslümanlar. İşte kim güçlüyse, erkeğin tarafı güçlüyse o aldı, kadın tarafı güçlüyse o aldı, çocuk güçlüyse o aldı, erkek güçlüyse o aldı, kız güçlüyse o aldı. Ya da kendi aranızda şöyle şöyle yapalım falan dediniz. Ama şimdi Rabbiniz işte peygamberinize bir sure indirdi. Ve bu surede de ayetlerle mirası açıkladı. Tilke hududullah. Bunlar yani Nisa Sûresi 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. ayetlerde anlatılan bu miras ve bütün Kur'an ve bütün sureler Allah'ın hududu. Allah böyle istiyor. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, yani bir miras olayı var. O mirası Allah ve Resulünün istediği şekilde taksim ederlerse, Allah'ın lütfu olan o mala ulaşırlarsa, yudhilhu cennetin tecri min tahtiha enhar. Allah onu zemininden ırmaklar akan cennetlere girdirir. Hem mala sahip oluyor, helalinden, hem de cennete gidiyor. Allah'ın emrine uygun miras taksimi yaptığından dolayı. Üstelik cennette de halidine fiha ebediyen kalıyor. Bu şu anlama geliyor. Ya Rabbi, bu malın sahibi sensin. Evet, babamdan bize kaldı, bizden bakalım kime gidecek ama esas sahibi sensin. Bu mal hakkında sen ne karar veriyorsan senin kararını kabul ediyorum demektir. Evlilikte de öyle. Ya Rabbi, benim erkeklik ve kadınlığımı yaratan, var eden sensin. Benim sahibim sensin. Sen nasıl istiyorsan ben öylece nikahlayayım diyen kimsenin durumu da aynı şekilde bu kadar güzel ve kulluk oluyor. Bütün her şey de öyle. Yani kul, insan, ben benim değil, mallar benim değil, miras benim değil, mal, mülk, altın, gümüş, erkeklik, kadınlık, bu hayvanlar benim değil, bunlar Rabbimindir dediği an Rabbi ona cennet veriyor. Ve zâlikel fevzül azim, işte en büyük başarı bu. Sure Nisa ayet 14. Ve men yasillâhe ve rasûlehu. Ama kim de Allah'a ve Resulüne isyan ederse ve yeteadde hududehu, onun hududunu çiğnerse, ben Allah peygamber bilmem, ben kendim bilirim, kendi kafamdan bu iş böyle olacak, bu iş böyle olmalı, bu miras böyle olmalı, ben erkeksem böyle, ben kadınsam böyle, bu işe Allah peygamber karar veremez, ben karar veririm der de Allah'ın ve peygamberin kararını bir tarafa iteler, kendince bir hayat yaşarsa, kendince mirasa, kendince nikaha, kendince mala mülke sahiplik iddiasında bulunursa, Allah korusun, yudhilhu naran, o da cehenneme girer, onu da Allah cehenneme atar. Haliden fiha, Allah muhafazna ya Rabbel alemin, sen bizi koru. Orada ebediyen kalır ve lehu azabun mühin, onun içinde orada alçaltıcı bir azap var. Ya Rabbi, sen bize kendi yoluna uyma nimeti nasip et ve sana karşı gelenlerden bizi eyleme. Nisa suresi yine aile, kadın, erkek ve toplum ve dünya problemlerini çöze çöze ayetlerini gündeme getire getire devam ediyor. Biz de anlamaya çalışalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.